Mavi dikdörtgensel bölgenin kısa kenarı dört santimetre, uzun kenarı ise iki santimetre uzatılarak alanı dokuz x kare artı yirmi dört x artı on altı santimetre kare olan aşağıdaki karesel bölge elde edilecektir. Buna göre mavi dikdörtgensel bölgenin çevresinin uzunluğunu santimetre cinsinden veren cebirsel ifade aşağıdakilerden hangisidir? Mavi dikdörtgensel bölgenin kısa kenarına A, uzun kenarına B diyelim. Bize mavi dikdörtgensel bölgenin kenarları uzatılarak elde edilecek karenin alanı için bir özdeşlik verildi. Bu özdeşliğimizi ax artı b'nin karesi şeklinde yazmaya çalışalım. Neden ax artı b'nin karesi diyoruz? Çünkü şurada artı işaretimiz var. Yani ax artı b'nin karesini yazacak olursak ax'in karesi artı iki çarpı ax çarpı b artı b'nin karesi olmalıdır. Tekrar düzenlersek özdeşliğimizi a kare x kare artı iki a b x artı b kare olur. Peki yazdığımız bu özdeşliği soruda verilenle eşleştirirsek ne olur? dokuz x kare artı yirmi dört x artı on altı olacaktır. dokuz x kare üç x'in karesine eşittir. on altı ise dördün karesine eşittir. iki a b x'e karşılık gelen işaretimiz artı olduğuna göre öyleyse bu özdeşliğimizi üç x artı dördün karesi şeklinde yazabiliriz. Buna göre yirmi dört x iki a b x yani iki çarpı üç x çarpı dörde karşılık gelmesi gerekir. Hemen yazalım. iki çarpı üç x çarpı dört. Buradan da yirmi dört x'i elde ettiğimize göre demek ki üç x artı dört olmalıdır karemizin bir kenar uzunluğu. Yani bu kenar uzunluğumuz üç x artı dört santimetre olmalıdır. Yani kenarımızın uzunluğu a artı dört eşittir üç x artı dörde eşit olursa buradan da a'nın üç x'e eşit olduğunu görürüz. Hemen yerine yazalım. A eşittir üç x santimetre olmalıdır. Peki B kenarını bulalım. Aynı şekilde bu kenar uzunluğumuz da üç x artı dört santimetreye eşit olacağına göre bu kez B artı iki eşittir üç x artı dört dersek buradan da B'nin üç x artı ikiye eşit olduğunu görürüz. Bunu da yazalım hemen yerine. B eşittir üç x artı iki santimetre olmalıdır. Dikdörtgenimizin uzun ve kısa kenarını tespit ettiğimize göre çevresinin uzunluğunu hemen hesaplayalım. Dikdörtgenin çevresini nasıl hesaplıyorduk? Kısa kenar artı uzun kenar çarpı iki diyorduk. Kısa kenarımız üç x santimetre ve uzun kenarımız üç x artı iki santimetre olduğuna göre bunu da iki ile çarpmamız gerekir. Yani altı x artı iki çarpı iki dersek buradan da çevre uzunluğumuzun on iki x artı dört santimetre olduğunu söyleyebiliriz. Yani cevabımız A şıkkı olmalıdır.